Merhaba arkadaşlar, benim Atakan. Five Nights at Freddy 1 serisine başlayacağız. Hadi hayırlı uğurlu olsun, başlıyoruz. Sesini biraz kısın çünkü biraz korkunç oyun. Ara sıra böyle fırış fırış diye sesler gelebilir. O şey telefon mikrofonundan. New game diyeceğiz ve başlayacağız arkadaşlar. Ben Atakan, bu seriyi başlatıyorum. 150 lira verecekmiş. Çok az. Şimdi başlıyoruz. Ben hiç konuşmayacağım arkadaşlar. Yani konuşuyor falan demeyin. Çünkü ses gelmeyebilir yani. O yüzden hiç konuşmayacağım arkadaşlar. İzleyin siz. Daha hiçbir uyanmamış. Şarjı çok harcamayalım. Kapılar böyle kapanıyor. Işık böyle yanıyor. Az önceki kameraydı. Bu böyle. Burada bunu kapatalım. Buradaki de şarjımız arkadaşlar. Sıfır olunca ölüyoruz. Şurada da akşam, birinci akşamdayız. Saat 12. 6'ya kadar dayanmalıyız, bu kadar. Sesim de biraz kötü çıkıyor olabilir arkadaşlar. Mikrofondan dolayı yine. Arkadan da sesler gelebilir. Kardeşim film izliyor. Saat oldu. Bu oyunu bazı arkadaşlarımız biliyordur arkadaşlar. Oynayan kişiler var ve YouTube'dan falan izlemiş olabilirsiniz. Saat 3 oldu. Ve daha hiçbiri uyanmadı. Şansımıza mı oyuna mı bilmiyorum.
O sesler ne hiç bilmiyorum. Saat 4 oldu. Gayet iyi oynuyoruz. 2 saat kaldı. Ama birinci bölüm için gayet normal bence. Bunda tilki çıkınca çok kötü oluyor ya. O da herhalde ikinci levelde sonrasında çıkacak. Şurada. Şu an hiçbir uyanmadı nedense. Aha, uyandı biri. Bonnie uyanmış. Bonnie o kadar da korkunç değil. Göreceğiniz üzere çok göremiyor da olabilirsiniz tabi. Kamera aldığımda ben bunu bilgisayarda oynarım. Saat 5 oldu. Aha, ikisi de uyanacak şimdi. Hadi. Lan. Nerede? Burada. Burayı kapatalım arkadaşlar. Yaklaşmış çünkü. Aslında hemen kapatmayacaktım ama şimdi de ilk gece ya. Zaten kolay geçer. Zaten biraz sonra kazanacağız. Yani %10 şarjımız kaldı ve saat 6. Kazandık. Din dan din dan. Yeah. İkinci gece oynamayacağım arkadaşlar şu an. Bugünlük bu kadar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Diğer oyunlarımızı da tanıtmış olayım hazır bu ekrandayken. Ya da onları da Atakan'la sohbette tartışırız arkadaşlar. Diğer oyunlarımızı da gösteririm size. Şimdilik benden bu kadar. Görüşmek üzere. Abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın.